Merhabalar ve iyi akşamlar herkese. yirmi sekiz Şubat Cuma'yı gösteriyor takvimler. Bir ayın, bir haftanın, bir mevsimin sonuna geldik. Önümüz ilkbahar, önümüz Mart, önümüz Ramazan. Yepyeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. Az evvel M H P lideri Devlet Bahçeli'nin hesabından tweet atıldı. Bahçeli böyle söylüyor efendim. Kutlu bir doğumun eşiğinde olduğumuzdan söz ediyor. Bahsedeceğiz. Dün İmralı'dan gelen heyetin yaptığı açıklamayla gündem bambaşka bir yere doğru çevrildi. Ancak milyonlarca kişinin homurtuları dinecek gibi değil. Bu homurtular Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizine dair. Sofralarına ne koyacağını bilemeyen milyonlarca kişinin, asgari ücretlinin, emeklinin, emekçinin gündemini ekrana taşıyacağız yine YouTube'daki ana haber bülteninizde. Yayının duyurusunu yaptık. Sizlerden gelen mesajlar var. Sanırım Alanya'dan, Mahmutlar'dan izliyor Sinan Bey, Sinan Dirlik. Emekliyiz, açız, bekliyoruz, iyi yayınlar demiş bizlere. Sağ olunuz efendim. Aslında durumumuz aynı. Kuş sütü eksik olmayan sofralarında Ramazan bereketinden söz edip bize şükretmeyi, sabretmeyi öğütleyecek olanlar göstermelik yoksul evi ziyaretlerine de çıkacaklar. Bu söz bana ait değil. Mehmet Şimşek zamanında fotoğraflar eşliğinde paylaşmıştı. Yoksul evi ziyaretlerini de gerçekleştirdik diye. Yoksul evlerine gidecekler Ramazan'da. Giderlerse şayet. O evlerde sofralara oturup ne kadar mütevazı olduklarını gözler önüne serecekler. Sonra milyonluk jiplerine, makam araçlarına atlayıp alttan ısıtmalı koltuklarıyla yol alacaklar. Bunu konuşacağız işte. Türk İş araştırmasına göre Şubat ayında açlık sınırının yirmi üç bin üç yüz yirmi dört liraya, yoksulluk sınırının yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş üç liraya yükseldiği Türkiye'de hayatta kalabilmeyi konuşacağız. İzleyenleriniz muhakkak olmuştur. Bu hafta sokakta, Kızılay Meydanı'nda, Ankara'da Ramazan alışverişi yapabildiniz mi diye sormuştum. O yanıtlara bir kulak vereceğiz bir iki dakikalığına. Sonra çok kıymetli bir konuğum olacak. Grafikleriyle, açıklamalarıyla, tweetleriyle e, kamuoyunun yakından tanıdığı iktisatçı İnan Mutlu'yla konuşacağız. Önce sokağın hali. Gelin şu halimize bir bakın.
Bir bardak çay yirmi lira. Diyanet'in belirlediği fitre bedeli bu Ramazan için yüz seksen lira. on temel ihtiyaç maddesinin içinde bulunduğu en ucuz erzak kolisi dört yüz yetmiş lira. Ramazan geldi, hoş geldi. Soracağız iftarda, sahurda sofraya ne koyabileceksiniz diye. Hadi başlayalım. Vallahi Ramazan geldi, hayat pahalılığı soruyorum.
Evet.
Erzak alınabildi mi eve diye.
Yani e, yani hayat pahalılığı e, fena yani.
Sağ olun.
Her hiçbir şeye erişilmiyor.
Ee, Diyanet yüz seksen lira olarak belirlemiş fitre bedelini.
Allah razı olsun. <laughs> Ne diyelim yani. Kendilerine gelince kat kat hep şükredin diyorlar ya, biz de şükrediyoruz yani.
Ama şükredin dediler bize. Bize şükredin dediler, biz şükrediyoruz.
Ne yapalım?
Ama onlar A sekizi binsin, Audi'leri binsin.
Yani evet.
Ama fetva veriyorlar, şükredin,
Evet,
Fetvayı veriyorlar, bize
sabredin.
fetva ve sabredin, sabredin.
şükretsin diyorlar.
Ama saray sabretmiyor.
Ama sizi Akbil'i görmek istiyoruz.
kırk bir bin liraya dakikada ne demek? Ya insan biraz insaflı olur ya. Biraz insaflı olur. Gerçekten yani. Söyleyecek çok şey var. Artık nereye kadar? Yani kemiğe dayandı artık. Dayandı.
Maalesef. Merhabalar efendim. Fiyatları soracağım. Nasıl alışveriş yapabildiniz mi Ramazan için?
Yok, alışveriş yapamadık. Bir gün sıradan bir alışveriş yaptık.
Geçmişi kıyasladığınız zaman eski Ramazanlarla kıyasladığınızda.
Tabii her şeyde artış var. Evet.
Ne konulacak sofraya iftarda, sahurda?
Ne bulursak onu. Başka ne diyelim ki? Hayat
Ekmek bile alamıyorum diyor vatandaşlar. Ramazan pidesini bıraktım.
Onu inanan olmuyor ki, duymuyorlar. Yani desek desek hiç. Emekli insan ne yapabilir? Yani şöyle geliyorsun ki şunu alacaksın mı diyor, bunu alacaksın mı diyor. Hiçbir şey almayacağım diyorum. Bak simitçinin önünden bile geçerken şimdi. Bunu diyorum yürü gidelim. Aha biz zeytin aldık. Bir şey aha hepsi o altı yüz kusur lira.
Zeytin.
İçinde bir tereyağı gibi, tereyağı da yiyen bir insan değilim de. Ne diyelim ya?
Nereye varacak bu ülke böyle? Bakalım sevgili Damla.
Bilmiyorum.
Çünkü bu sözler tarihe geçecek sözler. Bir simitçinin önünden geçerken canım bir şey istiyor mu hanım diye soran eşine hiçbir şey istemiyorum, yürü gidelim diyen milyonlarlayız. Ve bu durumu konuşacağız elbette. Hemen İnan Mutlu'ya merhaba diyeyim. E, merhabalar, çok teşekkür ediyoruz e, İnan Mutlu yayınımıza katıldığınız için. E, evet, şimdi karşımda tablo bu. Aslında sokağa çıktığınızda işittiğiniz sadece açlığa ve yoksulluğa dair e, homurdanan vatandaşın sesi. Bir homurdanmanın ötesine de geçemiyoruz. Röportajların devamında söylüyorlar da hani bize bir öncülük edecek, bize bir yol gösterecek muhalefet de arıyoruz diyor vatandaş. Ama durumumuzu konuşmak isterim sizinle. Özellikle asgari ücretlilerden başlayalım diyorum. Zira asgari ücret yine Şubat ayında daha açlık sınırının altında. E, demek mümkün herhalde, yanlış olmayacaktır. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim İrfan Değirmenci davetiniz için. Ee, şunu çok açık net söylemek gerekiyor. Tarihimizde ilk defa bu kadar ağır bir gıda kriziyle karşı karşıyayız. Yani Türkiye geçmişte ekonomik krizler çok yaşadı ama maalesef bu kadar ağır bir gıda krizini hatırlamıyoruz. Ee, bunun çok farklı sebepleri var. Uygulanan tarım politikalarından tutun, ülkede uygulanan makroekonomik politikalara kadar. Yani şöyle ifade edeyim ben tabloyu. Biz dünyada gıda enflasyonunda dördüncü sıradayız. Önümüzdeki ülkeleri sayalım. Güney Sudan, Zimbabwe, Arjantin ve Türkiye dördüncü sırada. E, Güney Sudan ve Zimbabwe düzenli olarak enflasyonlarını ölçemiyorlar. E, ve sadece güncel olarak enflasyonu ölçebilen ülke Arjantin. Dolayısıyla biz gıda enflasyonunda dünyanın zirvesindeyiz şu anda bir tarım ülkesi olarak.
Bir dakika, bir dakika hocam. Grafiğiniz de vardı. Şimdi ülkelerin yeri değişiyor. Bazı ülkelerden net bilgi de gelmiyor. Güncel veri de gelmiyor ama şu anki tablo, rica edeyim arkadaşlardan ekrana getirsinler hemen.
Evet. Evet.
Şu anki tabloya göre biz Dünya Gıda Enflasyonu Ligi'nde zirveyi zorluyoruz. Öyle mi? Şampiyonluğu zorluyoruz.
Evet, Arjantin'le birlikte e, zirvedeyiz diyebiliriz. Güney Sudan ve Zimbabwe'yi saymazsak, yani bu ülkelerle karşılaştırılıyor olmak bile insanın canını sıkmaya yetiyor. Gündelik yaşadığımız ekonomik sıkıntıları artık makro düzeyde verilerle de çok net biçimde görebiliyoruz e, İrfan Değirmenci. Yani e, yirmi iki aydır bu ülkede enflasyonu düşürme programı uygulanıyor. Enflasyonu yüzde otuz dokuzdan aldılar, yetmiş beşlere çıkardılar. E, geri geldiğimiz noktada yüzde kırk ikiye kadar düşürebildik enflasyonu. E, yirmi iki aydır başladığımız yere dönemediğimiz bir programın sıkıntısını yaşıyor özellikle dar gelirli gruplar. Yani burada aslında çalışmayan bir programın getirdiği yoksullaşmayla karşı karşıyayız. E, bu noktada da e, ufukta da programın çalışmayacağı belli olmasına rağmen e, yine de maliyetin kitlelere, e, yoksullara kesileceği bir dönemle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bugün e, bir e, baktığımızda iki bin on altıda asgari ücretin ortalama milli gelir de açıklandı bugün biliyorsunuz. Asgari ücretin o kişi başı milli geliri oranı yüzde kırk yediymiş İrfan Değirmenci. Bu iki bin yirmi dört yılında bugün açıklanan rakamlarla gördük ki yüzde kırk. Yani bir asgari ücretlinin alabildiği sadece ortalama gelirin yüzde kırkı.
E, ve e, daha da kötü bir şey söyleyeyim, iki bin yirmi beş yılında O V P'nin öngörüleri tutarsa bu yüzde otuz altıya kadar gelir, gerileyecek.
Yine grafiği ekrana taşıyalım rica edeyim arkadaşlardan. Bu başkanlık sisteminin asgari ücretlinin ekmeğini nasıl küçülttüğüne dair de çok net bir grafik. Hele bir yetkiyi verin, etkisini göreceksiniz denilmişti. Etkisine dair grafiği de ekrana getirelim. Asgari ücret bir kere açlık sınırının altına düşmüş durumda. Burada çok net görebiliyoruz bu tabloda. Ee, yoksulluk sınırının zaten altında, yanına yaklaşamıyor. Yoksulluk sınırı yetmiş altı bile gelip dayanmış vaziyette Türk İş'in rakamlarıyla. Bunlar da sizin hazırladığınız grafikler. Çok teşekkür ederiz. Bir tablo daha vardı. O diğer tabloyu da ekrana getirelim. Bu başkanlık sistemine geçtiğimizden bu yana e, gayri safi yurt içi hasıladan asgari ücretlinin aldığı pay e, sanırım gösteriliyor burada. E, di-, diğeri, diğer, diğer, diğer tablo e, bu, bu değil, bu değil Damla. E, lacivert zemindeki.
Hareketli olmayan grafik, evet.
Evet. Onu bir, bu değil, bu değil. Ee, başkanlık sistemi asgari ücretlinin emeğini küçülttü diye ayrıca bir tablomuz vardı. Grafik değil, bir tablo. Onu ekrana getirelim. Ee, İnan hocama sorayım. Ee, bir de şöyle açıkladılar. Ee, Zenginler Ligi'ne girdi artık Türkiye diye. Ha, budur işte asgari ücretin kişi başı gayri safi yurt içi hasılaya oranı.
Evet.
Değil mi? Bu tablo üzerinde çok net görüyoruz.
Evet, bu tablo bize şunu gösteriyor. E, asgari ücretlinin toplum zenginleşirken, e, büyürken e, asgari ücretlinin payına düşen oranın küçüldüğünü gösteriyor aslında İrfan Değirmenci. Bu aslında içinden geçtiğimiz toplumsal adaletsizliği de gözler önüne seriyor. Yani Türkiye ekonomisi büyüyor ama kime büyüyor sorusunu sormamızı e, da sağlıyor bir noktada. Bu iki bin yirmi dört O V P öngörüsüne göre iki bin yirmi beşte yüzde otuz altıya kadar gerileyecek bu rakam. Eğer e, seçim olmazsa ya da e, asgari ücrete ara zam yapılmazsa. Tabloda dikkat ederseniz iki bin yirmi iki sonunda yüzde otuz üçe kadar gerilemiş. Seçimlerin hatırına e, hatırlarsanız iki yılda iki kere zam yapıldı iki bin yirmi üçte. E, bu yüzde otuz sekize ve iki bin yirmi dörtte yüzde kırka kadar çıkabilmiş. E, burada asgari ücretli biraz e, telafi edebilmiş e, iki bin yirmi ikiye göre kendini. Ama e, seçim ya da ara zam yapılmazsa, bunun için bir mücadele verilmezse bu rakam iki bin yirmi beşte O V P öngörülerine göre yüzde otuz altıya kadar gerileyip iki bin on altıdan beri en düşük seviyeye e, yerleşmiş olacak. Yani bunu şöyle de tarif edebiliriz aslında. Seçimlerden önce asgari ücretliye bir nebze seçim rüşveti olarak verilen e, pay e, seçimlerden hemen sonra e, hızlı bir şekilde geri alınmış olacak diyebiliriz İrfan Değirmenci.
O yüzden seçim istiyoruz, acil seçim istiyoruz diye yazan izleyicilerimiz var. Ee, Türkiye bir yerde seçimlerle de yönetiliyor. Geçimin yolu da seçimden geçiyor ama borç da çoktan boyumuzu aşmış durumda. Bir de borçluyuz. Yani bankalara borçluyuz. Tüketici kredisi çekildi, kredi kartı borçları ödenemez vaziyette. E, bu alanda da herhalde rekora koşuyoruz değil mi?
Şöyle bir kıskaç içindeyiz. Ee, insanlar e, gelirleriyle geçinemedikleri zaman borçlanmak durumunda kalıyorlar. Ama şimdi biz e, enflasyonda nasıl ilk beşteysek, gıda enflasyonunda ilk dörtteysek, dünyada en yüksek faizi veren ikinci ülke konumundayız. Yani Venezuela'dan sonra dünyada en yüksek faizi veren ikinci ülke konumundayız. Dolayısıyla e, geciken borçların faizleri çok yüksek. Gelirlerimiz düşüyor, daralıyor reel olarak. E, diğer taraftan da borçlarımızın faizleri çok yüksek. Bu şekilde e, ikili bir kıskaç arasında kalıyoruz ve enflasyon da düşmüyor. Üçüncü bir kıskaçla karşı karşıya kalıyoruz. Grafiğin sonuna dikkat ederseniz çok ciddi bir, sert bir çıkışla hızla yasal takibe düşen borçların arttığını görüyoruz. Yani burada hem geçinemiyoruz hem borçlarımız yüksek faizler dolayısıyla artarak birikmeye devam ediyor. E, bu noktada da e, maalesef bu siyasetin gündemine de çok e, yer bulamıyor ama hane borçlarında çok ciddi artışlardan bahsetmek mümkün. Kredi kartlarında yıllık yüzde iki yüz ellilere varan bir batık borç e, oranıyla karşı karşıyayız. E, bu şekilde bu üçlü kıskaç arasında iki bin yirmi beşte nefes almaya çalışıyoruz.
Şu zirveye çıktığı yerde artık tutulamıyordu batık tüketici kredisi ve kredi kartı borçları. Bir yerden sonra şunu da söylemeye başladı vatandaş.
Evet.
E, ne olacaksa olsun ödemiyorum, ödeyemiyorum, borçluyum, ödeyemiyorum. E, batmış durumda, batık borçlar da füze gibi fırlamış vaziyette. E, bir taraftan ne yapacaklar? Hani bunca insan, milyonlarca insanın haciz dosya, dosyası var, icra dosyası var ve e, takip de edilemez vaziyette. Tam anlamıyla kilitlendi. Cezaevlerinde de yatacak yer kalmadı öte yandan. Türkiye Avrupa'da bu konuda birinci. Yani gıda enflasyonunda dünyada birinciliğe oynuyoruz. Arjantin'in ardından ikinciyiz. Ama cezaevlerinde en çok insan bulunan ülke sıralamasında Avrupa'da birinciyiz değil mi hocam?
Evet, Avrupa'da birinciyiz. E, dünyada da altıncıyız İrfan Değirmenci. Orada da beşinciliği zorluyoruz. E, baktığımız zaman aslında Türkiye eskiden İranlaşıyor mu, Malezyalaşıyor mu gibi tartışmalar oluyordu. Şu an e, toplumsal eşitsizliğin geldiği noktada tam bir Latin Amerikalaşmadan bahsediyor olabiliriz. Yani giderek Latin Amerika ülkelerine benzeyen, suç oranlarının artışı açısından Latin Amerika ülkelerine, e, gelir adaletsizliği açısından Latin Amerika ülkelerine benzeyen bir e, hale gel- gelme noktasındayız. E, cezaevlerinde yatacak yer yok. E, e, üç yüz doksan iki bin kişi. Bu grafik iki bin yirmi üçte gösterdiğinde dört yüz on beş. E, şu anda güncel rakamlarla baktığınızda yüz bin kişi başına her yüz bin kişiden dört yüz elli sekizi cezaevinde ya hükümlü ya tutuklu. Bunun üstüne dört yüz seksen bin kadar yaklaşık denetimli serbestlik altında olan da insan var. Yani bir milyona yakın insan e, adli e, sistem içerisinde kontrol altına tutulmaya çalışılıyor. Bunun içinde gazeteciler de var, siyasetçiler de var. E, bir de şöyle bir durum var İrfan Değirmenci. E, belki de A K P iktidarları döneminde ilk defa e, bir yap- kemer sıkma programı uygulanıyor. Daha önce işte emekli, dar gelirli, işçi e, kesimlerinin A K P'nin oy tabanı olduğunu düşündüğünüzde bu toplumsal destek erozyona uğruyor. Bu kemer sıkma programı nedeniyle. Ben şimdi yayına girmeden önce aylık gıda enflasyonunu anlayabiliyoruz açlık sınırından. E, Şubat'ta yüzde beş. Yani yüzde beş enflasyon Avrupa ülkelerinde yıllık yüzde beş enflasyona sahip çok az ülke var. Yani o kadar olağanüstü bir dönemden geçiyoruz ki e, bu noktada baktığımızda bu program çalışmadığı ve toplumsal taban erozyona uğradığı için biz işte Gaziantep'te Mehmet Türkmen'in e, tutuklanmasına ve çok doğal bir hak, örgütlenme hakkı, grev hakkı üzerinden e, tutuklanmasına kadar giden bir süreçle de karşı karşıyayız. Bu toplumsal destek Mehmet Şimşek programının e, katılığı nedeniyle erozyona uğradığı ölçüde de bu e, baskı ve hukuk üzerinden e, sürecin ilerlemesi ve işte en ufak bir çatlak sese bile tahammülsüzlüğün e, yaygınlaşması gündemde. E, bu noktada da gazetecileri, akademisyenleri, siyasileri de sıkıntılı bir sürecin beklediğini söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum size. Hani biz cezaevleri çok kalabalık deyince yeni cezaevleri yapıyoruz. Merak etmeyin yanıtını alabiliyoruz. Hepimize yetecek kadar cezaevi vaat edecek hale geldi. yirmi iki yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı. Başkanlık sisteminin getirisini de çok net açıkladınız. Hemen herkesin açıklayabileceği, anlayabileceği bir şekilde grafiklerle, kamuoyuyla paylaşıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Yayınımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz İnan Mutlu'ya teşekkür edip devam edelim. Cezaevi gündeminden söz etmişken cezaevlerinde lambadan çıkan sihirli cin gibi bir sözcük e, şimdi büyük heyecan yaratmakta. Af telaffuz ediliyor. Dün Öcalan'ın açıklaması kamuoyuyla paylaşıldıktan ve dipnotuyla birlikte kamuoyuyla paylaşıldıktan sonra partilerde olağanüstü toplantılar yapıldı ve yapılmaya devam ediliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl bir adım atılacağı da merak ediliyor bir taraftan. Bugün DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları verdiği bir mülakatta şunu söyledi. Artık sırada e, sağlam temelli adımların atılması ve cezaevlerinde e, rehin tutulanların salıverilmesi vardır diyor. Yani bu dipnotta belirtilenlerin ne olduğuna dair aslında önümüzde de bir harita var. Neler olabileceğine dair. Ee, Ömer Çelik Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsü herhangi bir pazarlığın söz konusu olmadığını söylüyor ve çağrının yalnızca P K K'ya değil P Y D'ye de bir çağrı olduğunu belirtiyor, altını çiziyor ısrarla. Ancak Suriye'den gelen açıklamalar bu bizi bağlamaz, bizimle ilgili bir tarafı yok şeklinde. Cezaevinde bulunan tutuklular, mahkumlar, onlar, onlar da bir af bekliyor. Bir genel af Türkiye konuşacak mı? Merak ediyoruz ama M H P lideri Devlet Bahçeli'nin az evvel yayına biz girmeden önce e, hesabından paylaşılan bir tweet var. Ramazan'ı kutluyor tabii. Ramazan ayı bu gece sahura kalkılacak Bahçeli ama diyor ki kutlu bir doğumun eşiğindeyiz. Bakalım neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Bir taraftan bölgede olanlardan ayrıca ele almak mümkün değil yaşananları, yaşadığımız sürece elbette. Suriye'de olup bitenler var yanı başımızda. Bugün Suriye'den bir görüntü yansıdı. Hemen ekrana getirecek arkadaşlarım şimdi. Ee, Suriye'de Bilal Erdoğan Şam'da Emevi Camii'nde Cuma namazındaydı. Hangi sıfatla gitti vesaire bunlar konuşuluyor. Suriye'de biliyorsunuz bizden vize ücreti talep etmeye başladı. yüz elli dolar vize ücretini ödemiştir herhalde. E, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın oğlu sıfatıyla ya da sivil toplum temsilcisi diye mi? Artık Şam'da Colani ile neler konuşacaklar bilmiyoruz. Ancak bu görüntüyü herkesten önce, hoş önce İbrahim Kalın sonra Hakan Fidan'ın Şam'a gittiğini biliyoruz. Bu sefer de Bilal Erdoğan babam da gelecek ve selamları var diyerek herhalde Şam'a, Emevi Camii'ne gitti ve bu görüntüler kamuoyuyla paylaşıldı. Bilal Erdoğan Şam'daydı. O notu da ekleyelim. Tabii mahdumları, ülkeyi yönetenlerin çocukları. Esra Albayrak'ın bugün yine sivil toplum adına yaptığı bir açıklama var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızının Türkiye'de demokrasi çok ileri gitti diyor. Öyle düşünüyor. Demokrasinin Türkiye'de çok ilerlediğini düşünüyor. Ee, nasıl oldu bu diye sorduklarında babam yaptı diyecektir herhalde. Neyse, babalar ve kızlarından söz etmişken dün bir çakarlı, çakar lambalı bir lüks jip, Mercedes jip dikkat çekmişti trafikte. Kimin bu araba diye o görüntüler ekrana gelsin. Arabanın sahibi ortaya çıktı efendim. Kimin olacak araba? Cübbeli, e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, efendim e, kızlarıymış kendisi. E kim vermiş çakar lambayı buna? Hangi yetkiyle böyle e, çakar lambalı jip kullanıyormuş diye sorduklarında da e, hanımefendinin eşi yanıt verdi. Cübbeli'nin damadı. Benim devlete ne iş yaptığımı size izah edecek halim yok dedi. Biz de iyi madem dedik. Trafikte karşınıza çıkarsa böyle çakar lambalı son derece lüks bir <laughs> araba, haberiniz olsun. Ya tarikat şeyhidir, şeyh uçmaz, müritleri uçurur, ya tarikat şeyhidir ya cemaat lideridir. İşte böyle Türkiye'nin durumu. Türkiye'yi Orta Doğu'da ılımlı İslam devleti olarak konumlandıranlar aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'ne iktidarı e, hazırlayanlar, önünü açanlar, onu iktidara getirenler, Türkiye'de onun iktidara gelmesine katkıda bulunanlar Türkiye'nin bugünlerini tahmin etmişlerdi. Türkiye'nin yüzünü Orta Doğu'ya döneceğini, Avrupa'dan, Batı'dan Doğu'ya, Orta Doğu'ya döneceğini ve bir ılımlı İslam devleti haline geleceğini söylemişlerdi.
Bugün Bülent Arınç'ın ve Binali Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar oldu. Öte yandan anayasa değişikliğiyle ilgili açıklamalar bunlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şartları da ortaya çıkmaya başladı desek yeridir herhalde. Anayasadaki vatandaşlık tanımının değiştirilebileceğini söylüyor Binali Yıldırım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, elbette bir gün bu fani de aranızdan ayrılacak ama o güne kadar başınızdayım sözlerinin gereğinin de yerine getirilmesi gerektiğini, Cumhurbaşkanı'nın bir dönem, en az bir dönem daha seçime girebilecek, girebileceği şekilde anayasanın değiştirilmesi gerektiğini söylüyor Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önemli isimleri. Tüm bu gündem içinde Türkiye'nin demokraside çok ileri gittiği konuşulurken, düşünülürken bir değişiklik gündeme getiriliyor aile yılında. Bu işte bu, bu değişiklik çok tehlikeli. Bu tehlikeyi size kısaca anlatmak istiyorum efendim. Ee, bu ülkenin sigortasıyla oynuyorlar. Bu ülkenin bazı vatandaşlarının hayat hakkı ellerinden alınmak isteniyor. Bakın bu öyle böyle bir değişiklik değil. Lütfen konuya e, geniş bir perspektiften bakmaya çalışın. Şimdi size anlatacağım, açıklayacağım. Bir hazırlık var. Bir, ve bu çok masum görülebilir bir yasal hazırlık var. Bu hazırlık, hemen söyleyeceğim, e, şunu içeriyor. Meclise sunulması planlanan Türk Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifi. Bu teklifle L G B T İ artı varoluşu kamusal alanda suç sayılacak. Biyolojik cinsiyetin aksine davranan herkes hapis cezasıyla cezalandıra, cezalandırılabilecek. Şöyle açıklayayım size. Bir erkek, lütfen L G B T artılar kriminalleştirilemez yazısını yazalım ekrana. Evet, teşekkürler. Bir erkek saçını uzattı diye ya da kulağında küpe var diye ya da kıyafetleri çok erkeksi bulunmadı, yürüyüşü erkeksi bulunmadı diye hapis cezasıyla cezalandırılabilecek. Bir kadın saçını kısacık kestirdi diyelim ki ve pantolon giydi üzerine ceketle. Biyolojik cinsiyetine ters davranmaktan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilecek. Cinsiyet uyum süreci neredeyse imkansız hale getirilecek. Ve aile yılı diye ilan edilen bu yılda yapılacak bu değişiklikle L G B T artıların neredeyse varoluşu suç haline getirilecek. Ve sudan bahanelerle hapse atılabilecek bu insanlar. Buna var mısınız?
Buna var mısınız gerçekten? Bu ülkede L G B T artılara yaşam hakkı tanımazsanız kimsenin yaşam hakkı güvence altında olmaz. Bunu böylece bilin. Ve L G B T artılar kriminalleştirmeye, suçmuş gibi gösterilmeye, varlıkları suçmuş gibi gösterilmeye direneceklerdir. Direnme hakkı da bizimdir. Bunu da böyle bilesiniz. Böyle bir hazırlık var meclisin gündeminde, onu aktaralım. Ha işin daha kolayı şeriatın fiilen uygulandığı ülkelerde olduğu gibi bugün Endonezya'dan görüntüler geldi. Bak Endonezya'da iki gençten şüphelenmişler. Ya sizin hareketleriniz biraz tuhaf diye. Sonra Kadı Efendi demiş ki kırbaçlayın. Endonezya'dan görüntüler gelsin ekrana. Var, bunu yapanlar var dünyada. İran'da, Endonezya'da, dünyanın farklı yerlerinde, Afganistan'da bu uygulama gündemde. Bunu yapın, bunu getirin Türkiye'ye. Getirebiliyor musunuz? Yüzümüzü ne vakit medeniyetten, yüzümüzü ne vakit e, uygar dünyadan çevirdiysek o vakit başımıza gelmeyen iş kalmadı. Bakın uygar dünyadan bir haber vereyim size dünya turuna çıkmışken. Yunanistan ayakta. Yunanistan'da bundan iki yıl önce altmışa yakın insanın hayatını kaybettiği tren kazasının ardından dönemin Ulaştırma Bakanı istifa etmişti. Ancak kazayla ilgili hala akıllarda soru işaretleri var ve tüm yetkililerin cezalandırılmadığını düşünüyor Yunanlar ve başta Atina olmak üzere Yunanistan'ın birçok şehrinde bugün genel greve gittiler, meydanları doldurdular, vatandaşlık haklarını kullandılar. Yunanistan'dan, Atina'dan görüntüler ekrana gelsin. Daha çok değil, bundan haftalar önce onca vatandaşını bir şaibeli, şüpheli otel yangınında kaybetmiş olan Türkiye'de o bakanı, Kültür ve Turizm Bakanı'nı koltuğundan kaldıramadık. Bundan çok değil birkaç yıl önce yine tren kazalarında hayatını insanların kaybettiği Türkiye'de, Pamukova'da, Çorlu tren katliamında insanların hayatını kaybettiği Türkiye'de şöyle meydanlara çıkıp güçlü bir şekilde kendimizi gösteremedik. Çünkü örgütlü bir toplum değiliz. Çünkü maalesef toplumda örgütlenmenin ve demokratik hakları kullanmanın önünde türlü engeller var. Yüzümüzü doğuya dönmemiz isteniyor. Yüzümüzü yüzümüzü demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği ülkelere değil, otokrat, totaliter rejimlere dönmemiz isteniyor. Durum böyledir. Yine de yine de en güzel, en güzel sözler barışa ait sözler elbette. Her zaman umutlu olacağız, umudu koruyacağız. Yepyeni bir mevsimin başındayız. Bakın e, benim kitaplarımı okuyanlar diye başlar ya sözleri Yaşar Kemal'in. E, Yaşar Kemal gideli on yıl olmuş. Herhalde ömrünüzde bir Yaşar Kemal kitabı okumuşsunuzdur. Haksızlığa nasıl isyan edilmesi gerektiğini gösteren bir Yaşar Kemal kitabı okumuşsunuzdur. Ömrünün son gününe kadar barışı savunan, ezilenlerin haklarını savunan ve bedel üstüne bedel ödeten, ödetilen Bir Yaşar Kemal'i vardı bu ülkenin, unutmayınız. Ve yine bugün aramızdan ayrılışının onuncu yıl dönümü, zaman çabuk geçmiş, on yıldır Türkiye Yaşar Kemal'siz. Ve yine bugün bir doğum günü, Deniz Gezmiş'in doğum günü. Yaşasaydı yetmişli yaşlarında olacaktı Deniz Gezmiş ve yine eminim haksızlıklar karşısında boyun eğmeyecek ve direnecekti. Çünkü bu ülkede denizlere çıkar bütün sokaklar. Bu haftayı böyle bitiriyoruz, bu ayı böyle bitiriyoruz. Pazartesi akşamı yine Ertuğrul Albayrak'la gündemden seçtiğimiz başlıklarla karşınızda olacağız. Bir yarım saat içerisinde özetlemeye gayret ediyoruz olup biteni. Sesimizi yükseltiyoruz, buradayız diyoruz. Siz de ne olursunuz sessiz kalmayın. Biliyorum baş döndüren bir hızla değişiyor gündem ama birbirimizden haberi kesmeyelim en azından. En azından bunu başarabilelim. Abone değilseniz kanala abone olursanız seviniriz. Beğenirseniz yayını eşe dosta tavsiye ederseniz o da iyi olur. Yayının başında gösterdiğimiz sokak röportajlarının kalanını kardeş kanalımız Alan'da, Alan YouTube kanalında izleyebilirsiniz efendim. Çok teşekkürler. Herkese güzel bir hafta sonu dileriz.